Korkma sönmez bu şafaklardan yüzen alsancak. Sönmeden yolun üstüne tükenmez olacak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimin ancak. Çatma kurban olayım, çekelim ey nazlı yar. Kahramanım o bir bu şiddet bu celal sana olmaz öldüler. Kanlarımız sonda yaratılır,
Mücadeleler önünde saygıyla eğiliyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere milli sporcumuz Sayın Ebru Sulak'ı kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle Türkiye'nin çeşitli illerinden buraya gelen tüm sporcu arkadaşlarıma hoş geldiniz diyorum. Onlara destek veren aileler, bizleri izlemeye gelen siz dostlara hepinizin ayağına sağlık, hoş geldiniz. İnşallah hepimiz için çok güzel, çok sağlıklı, başarılı bir turnuva dönemi diliyorum. Aynı zamanda bu güzel organizasyonu sağlayan Tenis Federasyonu Başkanı Sayın Cengiz Durmuş, bize burada ev sahipliği yapan Sayın Bodrum Belediyesi Başkanı Ahmet Aras'a bu ev sahipliğinden ötürü, tekerlekli sandalye tenisine verdikleri destekten ötürü tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Güzel bir turnuva olmasını diliyorum hepimiz için.
Sayın Sulak'a konuşmalarından ötürü teşekkür ediyorum. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Oktay Dubruk'u konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Federasyon Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, antrenör arkadaşlarım ve kıymetli sporcu arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bu özel Cumhuriyetimizin 100. yılında, bu özel bir günde, özel bir turnuvada sizi burada misafir etmekten şeref duyuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Yarışma sonucu, turnuva süresince hepinize kazasız belasız centilmence bir turnuva diliyorum. Başarılar diliyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Sayın Dumruk'a teşekkürler. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Tenis Federasyonu Başkanı Sayın Cengiz Durmuş'u kürsüye teşriflerini arz ederim.
Sayın Başkanım, Sayın Müdürüm, basınımızın değerli üyeleri, değerli sporcularımız, değerli katılımcılar, hepiniz 100. Yıl tenis turnuvamıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Özellikle 100. yılını kutladığımız, Cumhuriyetimizin 100. yılını kutladığımız bu yılda 2023 yılını aslında 100 yılın heyecanı, coşkusu, tarihinde bize bu duyguları yaşatmış ecdadımızın bize bir vatan hediye etmiş olmasının, geçmişinde başarılarla dolu bir millet oluşumuzun heyecanıyla bu yılı her yerde, Türkiye'nin her noktasında coşkuyla kutluyoruz. Elbette tarihinde çok büyük başarılar olan, çok büyük zaferler olan bir milletin evlatları olarak da bugün tenis turnuvasıyla siz gençlerle birlikte yine aynı heyecanı 100 yıl öncesinde başarılmış zaferlerin 100 yıl sonra tekrarını kutlarken hem heyecanlıyız, hem mutluyuz, hem daha inançlıyız, daha çok çalışmamız gerektiğini biliyoruz. Ecdadımız çok büyük zaferler elde ederken imkansızları başararak belki de hiçbir zaman yapılamaz, edilemez dendiği zamanlarda bile biz bunu başarabilmiş bir milletiz. Bugün işin sportif tarafında elbette ki imkanları doğrultusunda sizler çok başarılı işler yaptınız. Ki bizim quad kategorisinde Ahmet Kaplan Avrupa üçüncüsü, yine Uğur Altınel'le birlikte Avrupa ikincisi oldular. Biz hep Avrupa'nın teniste özellikle dünyanın lideri olduğu kıta olduğunu biliyoruz. Avrupa dünyanın lideri teniste olan bir kıtaysa biz dünya liderleri arasında Avrupa 2 ve 3 olabilmişsek biz bir de oluruz, dünyanın lideri de olabiliriz. Bunu sizler zaten azmin göstergesi olarak şu anda karşımızda duran sporcularımıza bakıyorum. O tekerlekli sandalyelerle neler başardığınızı bize şu anda bile gösteriyorsunuz. Bu bizim için ne kadar büyük bir gurur. Sizin için de vermiş olduğunuz bu mücadelenin aslında böylesine anlamlı bir yılda, böylesine anlamlı bir günde birlikte olmamızın çok değerli olduğunu biliyoruz. Elbette Türkiye Tenis Federasyonu olarak sorumluluklarımız var. Biz Türkiye'nin her yerinde tenisin en üst düzeyde oynanabilmesi, yetenekli çocuklarımızın Her zaman her yerde kendini en iyi şekilde temsil edebilmesi için, dünyanın en iyisi olabilmesi için stratejiler geliştiririz. Elbette bu stratejileri kendi başımıza, tek başımıza yapmamız mümkün değildir. Spor Bakanlığımızın sporu tabana yayıyoruz ilkesiyle tenisin aslında tabana yayılıyor olmuş olması birebir örtüşüyor. Biz de yıllardır tenisin tabana yayılması noktasında tenisin kendi mahallemizin oyunu olabildiğini, bugün parklarda, şu an güzel ortamda tenis kortları olduğu her yerde yapabildiğimizi göstermek adına illerde, ilçelerimizde artık tenis oynayan yetenekli gençlerimizle birlikte kortlarımız doluyor. Bunları yaparken elbette yerel yönetimler olmazsa olmazımızdır bizim. Yerelde valilerimiz, belediye başkanlarımız, kaymakamlarımız, ilçe müdürlerimiz bugün de huzurlarınızda Bodrum Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras Bey ile ilçe müdürümüzle birlikte bugün sizlerin huzurunda aslında o stratejilerden bir tanesini daha gerçekleştirmiş olmanın mutluluğunu, onurunu, keyfini yaşarken sizlerin de başarabilmesi için bugün Bodrum Belediye'mizin size ev sahipliği yaptığı ve bu 5. yıl olduğunu biliyoruz. Gelenekselleşmiş bu turnuvada özellikle sporcularımızın dünyanın en iyisi olabilmek için vermiş olduğu mücadelede yanımızda durduğu için ben de siz sporcularım adına ve camiamız adına Sayın Başkanımıza tekrar çok teşekkür ediyoruz. Belediyemize çok çok teşekkür ediyoruz. İlçe müdürümüz sağ olsun her fırsatta, her projemizde yanımızda, bugün de aynı şekilde yanımızda. Sayın Müdürümüze de huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Siz değerli katılımcılara başarılar diliyorum. Tenis Federasyonu olarak da her zaman başarının yolunda gönül vermiş, bu işe emek vermiş her sporcumuzun, her antrenörümüzün, her kulübümüzün olmazsa olmaz emrinde olacağımızı size arz etmek istiyorum. Saygılarımla çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Durmuş'a konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Bodrum Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ı kürsüye teşriflerini arz ederim.
Sayın Başkanım, değerli müdürüm, çok değerli sporcu arkadaşlarım, değerli basın mensupları, çalışma arkadaşlarım, efendim hepiniz Bodrum'a hoş geldiniz. Bodrum halkı adına sizlere hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Sağ olun, var olun.
Evet, biz bu aslında serüvene çok oldu başlayalı. 2015 yılında ilk Aydın hocamızla konuştuktan sonra tenis turnuvalarımızı yapmayı kararlaştırdık. Ortakent'te belli bir dönem devam ettirdik. Sonra tabii salgın ve pandemi araya girince bir müddet ara vermiştik. Ama tekrar Cumhuriyet'in tam da 100. yılında 100. Yıl Cumhuriyet Kupası olarak bir turnuva düzenleyelim dedik ve yine çalışma arkadaşlarımızla, federasyonumuzla, Sayın Başkanımızın da tabii ki kabulüyle beraber bu turnuvayı yeniden Bodrum'da düzenlemeye başladık ve devam ediyoruz. Çok mutlu etti bizi bu. Çünkü 100. yılda böyle anlamlı bir turnuvanın Cumhuriyet'in 100. yılında Bodrum'da icra ediliyor, yapılıyor olması ve siz değerli sporcu kardeşlerimin de bizlerin davetini kabul edip buralara kadar gelmeniz açıkçası çok anlamlı. O yüzden çok iyi bir turnuva diliyorum. Sayın sevgili başkanım çok güzel anlattı tenisle ilgili yaptıkları çalışmaları. Gerçekten federasyon başkanı olduktan sonra Cengiz Başkanımla beraber teniste de çok büyük bir atılım gerçekleşti. Hem bireysel başarılar devam ediyor. Türkiye'nin her tarafında, her kulüpte, Bodrum'da da burada yine bizim kulüplerimiz var. Şimdi arkadaşlarımız da var aramızda. Buralarda da tenisle ilgili çok büyük gelişmeler var. Bunu da fark ediyoruz. Tabii biz yerel yönetimler daha fazla saha alan açmalıyız. Çocuklarımızın gelişimi için kurslar, tenis kortları yapmalıyız. Bütün mahallelere açık spor tesisleri yapmalıyız. Bunun farkındayız. Bunları da yapmak için büyük bir gayret içerisindeyiz. Ben şimdi birazdan başlayacağımız bu güzel organizasyon için sizlere bir başlama vuruş yapacağım. Beraber tabii ki Sayın Başkanımla ve sporcu iki arkadaşımızla beraber çok küçük bir gösteri maçı yapacağız hep birlikte. O yüzden sizlere hem çok çok iyi, kazasız belasız bir turnuva diliyorum. Yine ailelerimiz de var aramızda. Umarım onlar da bir nebze nefes alabilmişlerdir. Onlara da Bodrum'un tadını çıkarmalarını tavsiye ediyorum. Tekrar geldiğiniz için, bizleri onurlandırdığınız için çok teşekkür ederim. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Yaşasın Atatürk, yaşasın Cumhuriyet.
Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi belediye başkanımıza plaketini vermek üzere Sayın Cengiz Durmuş'u davet ediyorum tekrar.
Sayın Başkanım çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun. Raketi de alayım ben elime. Raketi de. Sağ olsun başkanım bana bir de raket hediye etti. Ayrıca şu anda üzerimde görmüş olduğunuz formaları da yine Sayın Başkanım hediye etti. Yani beni donattı bugün. <laughs> Eksik olmasın raketinden formasını, bir ayakkabı kaldı. Onu da bir dahaki sefere inşallah başkanım. <laughs> Sağ olun. Sağ olun Sayın Başkanım. Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Sağ olun.
Değerli misafirlerimiz, açılış programımız burada sona ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür eder. Tüm sporcularımıza başarılar dileriz. Şimdi başkanımızı ve federasyon başkanını açılış maçı yapmak için sembolik davet ediyoruz.
Oyuncularda. Oyuncularda. Zeliha ile şeyde. Ömer getirdi çünkü. Zeliha, Ebru.
Zeliha sen mi geliyorsun kız?
Evet, Ebru abla geliyor. Ben karşıya geçiyorum.
Haydi gel sen gel.
Evet hocam.
Yalkı. Çekleri çıkarsın.
Top var mı arkadaşlar? Var mı? Nerede?
Pardon bak.
Değerli misafirler, basın mensuplarımız dışındaki misafirlerimizi tenis kortunun dışına rica edebilir miyiz lütfen? Teşekkürler.
Pardon.
Hakem mi? Kim var içeride sivil? Hoca. Basını çıkaramam şu an. Siz varsınız federasyon basın var. Başka kimse kalmadı içeride sivil.
Ali'yi gören var mı? Ali. Ali.
Mustafa olmaz. Mustafa'nın kıyafeti
Değil.
Hocam nerede? Burada maçı başlıyor.
Evet, ısınma sona erdi. Şimdi maç başlıyor.
Elif hocam. Elif hocam.
Kaptan sensin. Tamam.
Tekrar hoş geldiniz diyorum. Biraz için tercihlerinizi alabilir miyim? Yazı geldi.
Servis seçeriz.
Servis.
Tamam.
Sağ olun. Okey.
Hadi başarılar.
Evet, hakem atışıyla servis ve kort seçimi yapıldı ve müsabaka başlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz.
Bayanlar başlıyor sanırım. Başlıyorsunuz. Ters veya Gösterebilirsiniz. Kısa set yapıyoruz. Evet. Short set, evet. Avantaj oynamıyoruz. Taraf puanı oynuyoruz ve genel olarak
Tamam. Bizim için de aynı.
Aynı. Herkes için aynı.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Normalde olmuyor. Mesela size çift.
Bize Bize tek olsun.
Tamam.
Yine kadınlara pozitif ayrımcılık yapmıyoruz.
Evet, pozitif. İyi oyunlar.
Hadi sağ olun. Evet. Hadi bakalım.
Video çekmem ayıp.
Burada sadece 14 şeyde.